Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yanımda Rodin var. Rodin ismi Love Min Mil. Benimki de Yellow. Ben yeşilim. Rodin de siyah. Farklı kafası var. Ben böyle bir karakter yaptım. Şimdi değiştireceğim. Güzel bir şey yapacağım. Hemen
Ben
alt taraf kalsın. APK yükledim.
Ben de.
Evet.
Niye? Bana bak. O ne diye bana bak.
Dur bakacağım.
Tıt tıt tıt.
<laughs>
Niye o ne bir şey daha değilmiş.
Aa, Dubgil. Dublik gelmiş.
O ne bir şey daha değilmiş.
Rodin ekranı görmeyi çok ister. Ay Rodin değişmiş. O bebek nasıl bir bebek? Oyunu göstereyim.
Ben olduğumda bebeğim yanımda duyuyor anne.
Bak 3 12 renk var. Burada da bir sürü şapka var, kafa, yatak. Buradaki hareket eden bebekler. Burası da ski. Burada böyle altımızı ayarlıyoruz.
Tişörtler.
Böyle kendimizi yapabiliyoruz.
Tişörtler bunlar. Bunlar tişörtler bunlar.
Game'de oyun ayarları. Böyle impostor vizyonsu yükselttiğinizde hemen katil kendinizi katil yapabilirsiniz. Bazen ama olmuyor katil. O vizyon impostor
Bir de katiller katil olmayan kişileri öldürebiliyor.
öldüremiyor. Artık o hile yasaklandı. Masum var. 10 tane masum, 3 tane de aralarında katil var. Başlat Rodin.
Öyle oynuyoruz.
Şimdi siyah rengi.
Kendisi oyun katili seçiyor. Biz katil seçmiyoruz.
Ben katil olmak için siyah rengi seçiyorum bu arada.
4 seçiyoruz kaç kişi olsun diye. Rodin tarttı. Oyunu başlatamadık. Başka bir bölüme girelim mi?
Benim de uykum geldi.
Başka bir bölüme girelim mi?
Alır.
Ama bu sefer kullanıcı sen olmamalısın. Bak ben çıktım. Kullanıcı sen olursan başlamaz. Bakalım kaç kişilik olsun. 2 kişi. Dur. 3 kişi oldular. Un. Un. B. B. E. Işkırık gelmiş. C. F. Tamam. Geliyorum. Geldim. Sen başlatmıyorsun değil?
Hı hı. Başlatmayacağım.
Ay bu kişi start demelisin o zaman. Bakalım oluyor mu? Yine mi olmuyor? Start nasıl yapılacak? Buradan. Bilenler varsa buradan nasıl start yapılıyor yazsın yorumlara. Mira. Heh, start. Ayarlar start.
Zaten nerede?
Ayarlar start gönder. Ayarlar start gönder. Kulaklık takmış. Güzel olmadı o kadar. Ben şeyimi değiştireceğim. Ya bu bölümü yapan kişi de ne kadar yavaş yapmış. Kamerada hızlandırsın da. Hızlandırsın.
Ben hızlı istiyorum.
Tamam bir şey olmaz. Yavaş olsak katiller anlar. Bizi masum derler. Katiller an hızlı gider ya.
Bekle, impostor geliyor.
Impostor olmak. Şimdi böyle yapıyor.
Bekle, yeni impostor geliyor.
Katil olamadım be.
Ben.
Sen oldun.
Ama seni öldürmem. Herkesi öldüreceğim, seni öldürmeyeceğim. Rodin, kimlerden uzak? Pembeden. Pembeden kaç Rodin.
Pembe neden?
Mordan da kaç.
Neden?
Onlar katil. Hep pembeden kaç. Seni öldürebilir katil. Bak şu ikisi katil bak. Bu. Bu.
Bir de bu.
Pembeyle mor. O benim.
Pembe de.
Bu. Evet. Bu da. Ha, bunu atmayacaksın. Ama bunu atacaksın. At. Dopo'yu at. Jump. Hop.
Niye bana da?
Lan bu Jump Hop benim arkadaşlarımdan birisiydi. Zeynep miydi ama birisiydi. Ama atacağım. Zeynep biri olmamalı.
Neden?
Olmamalı.
Neden?
Onlar ama ara verdi. Ben onlara oyna dediğimde oynuyor. PUBG videosu da gelecek.
Evet bir yerden.
Bugün hem de.
Neden?
Hadi. Lan saçımı kel yapınca da koltuğa saçım böyle yapışıyor yapışıyor. De diken gibi geliyor. Oh. Biz o is the impost. Kim impostor yazıyor? Ben İngilizce bilmiyorum. Kim impostor yazıyor sanıyorum.
Aç. Baba da.
Bak bunu <gasps> atılıyor pembe.
Kimse atamıyor.
<laughs> İki kişi, üç impostor. Birisi benim. Rodin.
Bilmiyorum. Pembe beni.
Ben senin yanındayım ki katilleri söyleyebilmek için. Sana.
Niye ben buradayım?
Sana. Rodin o pembe gelirse seni öldürebilir o katil.
Kameralara bakacağım.
Ben gidip birilerini öldüreceğim.
Kim yaptı?
Kim yaptı ben de bilmiyorum.
Neden miyim?
Rodin.
Ne?
Rodin dikkatli ol. Dikkatli ol. Pembe gelip seni öldürebilir.
Ne? Ne? Pembe benim yanım. Bak, pembe beni öldürdü.
Ay Rodin'i pembe öldürdü. Ben kazandım. Katiller kazandı. Rodin kaybetti. Rodin defat oldu. Defat. İşte.
Gördün mü?
Culup attı beni.
Şimdi bak.
<laughs> Video bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı,
Unutmayın. Bir de Miran'ın saçı yapışmıştı.
bir
Çok eğlenceli var.
de bütün videolarıma like atın. Zil butonuna da tıklayın.
Bu sefer.
Görüşürüz. Bay bay.